Mutlu günler sevgili seyirciler. Metropol T V'ye hoş geldiniz. Ana Haber'de ben Murat Acar karşınızdayım. Evet, iş dünyasından bir haberle bültenimizi açıyoruz sevgili seyirciler. Denizli Sanayi Odası malum seçimler dört Ekim'de yapılacak. İki mevcut adayın yarışı kıyasıya sürerken Denizli Sanayi Odası Meclis Başkanı Mehmet Tosunoğlu sürpriz bir çıkışla adaylardan Selim Kasapoğlu'nu desteklediğini söyledi ve seçim çalışmalarına başladı. Peki Tosunoğlu neden Selim Kasapoğlu'nu destekliyor? Hangi hareket bu kararı almasına neden oldu? Söz Tosunoğlu'nda.
Şimdi ben e, altıncı meslek grubunda kendim firma olarak orada temsil ediliyorum. Ve e, arkadaşlarımla birlikte orada bizim rakibimiz de yoktu. Ve tarafta değildik. Yani bir meclis başkanı olarak tarafta olamazdık. Elbette gönlümüzde birisine oy vermek var. O da o sandığın içinde belli olurdu. Ama kimseyi yönlendirmemek için taraf olamazdık. Ama Selim adaylığını açıklamadan önce benim bulunduğum grupta Okan Bey'in desteklediği bir grup, rakip karşımıza çıktı.
Sadık Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oktay Mersin bir süredir İtalya'da sevgili seyirciler. Peki Mersin İtalya'ya neden gitti? Yeni yatırımlar var mı? Sadık Grubu yurt dışına mı açılıyor? Evet, Sadık Grubu Yönetim Kurulu Başkan Yardımcısı Oktay Mersin İtalya'nın Napoli kentinden Metropol'e özel açıklamalar yaptı.
Şu anda e, Napoli'deyiz. E, ne zaman geldim? E, pazartesi buradaydık. E, nasip olursa bu akşam döneceğiz. E, hani derler ya, hem ziyaret hem ticaret. Biz her ikisini birden e, gerçekleştirmek üzere e, buradayız. E, öncesinde bir Napoli'de e, bizim e, şirketler grubumuz içinde e, olan Sadık Tarım markasıyla alakalı bir e, bazı bir dizi, daha doğrusu üç dört görüşmeler yaptık. Bununla ilgili de e, inşallah önümüzdeki süreçte Sadık Tarım'ı da yurt dışına açma planlarımız var.
Kıbrıs Barış Harekatı'nın kırk sekizinci yılında tedavi edilerek Antalya'dan denize bırakılan Caretta Caretta Lara uydu verilerine göre Kıbrıs açıklarında. Pamukkale Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Ahmet Kutluhan, yirmi Temmuz'un Kıbrıs Barış Harekatı'nın yıl dönümü olması nedeniyle kaplumbağanın Lara Barış ismiyle bırakılması dileklerini iletmişti.
Pamukkale Üniversitesi bu sene otuzuncu yılını kutluyor. Yani otuz yıllık bir geçmişi var. Bu geçmişin otuz yılı dolduran kısmını da Dekamer oluşturuyor. Deniz Kaplumbağaları Araştırma Geliştirme Merkezimiz. Bu merkezin çok büyük başarısını bugün hep birlikte gördük.
Sevgili seyirciler, D N T Uluslararası Nakliyat, uluslararası alanda daha az hizmet verebilmek için araç filosunu daha da büyüttü. Firma Ford Trucks V Max'i tercih etti. Yeni araçlar D N T Uluslararası Nakliyat'ın yeni merkezinde düzenlenen törenle teslim edildi.
Ford Yarımca Otomotiv grubunda Mehmet Bey ve İsmail Bey'in bize göstermiş olduğu ilgi alakadan dolayı çok teşekkür ederim.
Bize bu günümüzde, mutlu günümüzde arabaları teslim ettikleri için daha çok memnun olduk yani. Bu ekonomik sıkıntıda veyahut da araç tedariğinde sıkıntılardan dolayı ama tedarik biraz da geç de olsa Ford'larımıza kavuştuk hayırlısıyla. Sağ olsun Ford Trucks'tan şu anda memnunuz yani, en ufak bir şikayetimiz yok.
Sevgili seyirciler, ekonomik sıkıntılar, inşaat malzemelerindeki maliyet artışları inşaat emlak piyasasını kötü etkiliyor. Yeni yapılan konut yok. Kiralık ev bulmak ise neredeyse imkansız. Böylesine bir durumda kısır bir döngü içine giren gayrimenkul ve emlak sektörü ne yapacağını düşünürken Denizli Emlakçılar Odası Başkanı Hakan Aslan çözümü açıkladı. Ne yapmak lazım? Söz Hakan Aslan'da.
Denizli üreten bir şehir, üniversite olan bir şehir, dolayısıyla göç alan bir şehir. İnsanlarda barınma anlamında bir konut açıklığı var. Bunu daha önceki bazı yazılı ve görsel basınlarda da bahsettik. İnsanların ihtiyacını karşılayacak şu anda mevcutta stokta olan ev olmadığı için bir sıkıntı var.
Denizli Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Köksal Semerci, Denizli'de ulaşım sektörünün sorunlarını Metropol'e açıkladı. En önemli sorun ne, nasıl çözülür? Sürücü esnafının beklentisi ne? Başkan Semerci anlattı.
Evet, Denizli'de biliyorsunuz e, dünyada mazot artıyor. Dünyada mazot artınca da e, bu da tabii Türkiye'yi de vuruyor. Türkiye'yi vurunca bizim taşımacılığımızı da vuruyor. Bizim Denizli'de e, şehir içi taşımacılığı bilhassa çok etkilendi mazot fiyatlarından. İnşallah bu mazot fiyatları biraz daha düşer. Ben tahmin ediyorum yirminin altına düşerse daha iyi olacağını düşünüyorum.
Metropol T V'de Metropol Kadınlar programına katılan Lupa Nut Makine Mühendisi kurucusu Hande Yiyen Aka, kendisi gibi genç girişimcilere tavsiyelerde bulundu. Neye dikkat etmeli? Girişimcilik yolunda en önemli kriter ne?
İletişim çok önemli. Yani benim hikayemde. Ben gençlere de her zaman bunu tavsiye ediyorum. Yani nacizane tabii dediğim gibi ben daha çok yolun başındayım. Ee, kendimce daha başarmak istediğim hayallerim çok var ama kimse bana iki bin yirmi yılında e, hani bu kadar gençken daha şirket kuracaksın dese e, ben asla inanmazdım. Kendimi birazcık e, daha geç hani olur diye tahmin ediyordum. Bu kadar hızlı olmaz diye tahmin ediyordum ama iletişim çok önemli. Karşınızdaki size inandığında ya onu bildiğini, bildiğinizi göstermeniz gerekiyor.
Sevgili seyirciler, Türkiye Açık Su Yüzme Şampiyonası'nda aldıkları şampiyonluklar ve derecelerle Denizli'yi gururlandıran Büyükşehir Belediyespor Yüzme Takımı sporcuları Başkan Osman Zolan'ı makamında ziyaret etti.
Yani yüzme sporu zaten e, sporun içinde en sağlıklı olanı, belki en faydalı olanı. Ve bu noktada Denizli'mizde sekiz tane kapalı yüzme havuzu inşa ettik. dört tanesi merkezde, Denizli merkezinde, dört tanesi de diğer ilçelerimizde.
Ve on binlerce çocuğumuzu yüzme öğrettik. Yüzme bilmeyen kalmasın dedik. Spor hem ekip ruhudur, hem bir ahenktir, hem de fiziksel, ruhsal gelişimdir. Aslında hayata hazırlanmaktır. Gençler, sizler inşallah hem spor hayatınızda hem de eğitim hayatınızda inşallah daha başarılı olacaksınız. Daha da sizlerden böyle güzel haberler alacağız.
Sevgili seyirciler, Honaz Belediyesi yeni bir hizmeti daha vatandaşlarla buluşturdu. Honaz Belediyesi ilçe merkezinde ücretsiz internet hizmetine başladı. Başkan Yüksel Kepenek, belediye olarak gelişen teknolojiyi yakından takip ediyor, hizmetlerimizi teknoloji alanına yaymaya çalışıyoruz dedi. Sevgili seyirciler, Serinhisar Belediye Başkanı Hüseyin Gemi, C H P yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcısı Seyit Torun'un Denizli'deki beş C H P'li belediye başkanı ve çalışmalarla ilgili açıklamalarını Metropol T V'ye değerlendirdi. İşte Gemi'nin açıklaması.
Yerel yönetimlerden sorumlu Genel Başkan Yardımcımız çok güzel ifade etmiş. Bizler Denizli'de beş belediye başkanı olarak elimizden gelenin fazlasıyla yapmayı gayret, gayret gösteriyoruz. Ve yaptığımızı da inanıyoruz. Ee, ki bunu vatandaşlar toplumda karşılığını, karşılığını görüyoruz. Ee, çalışmalarımız hızlı bir şekilde devam ediyor. Bütün beş belediye başkanımız aynı şekilde gayret gösteriyorlar. Ki e, şunun bilincindeyiz öncelikle. E, genel iktidarın yerel iktidardan geçtiğini biliyoruz.
Metropol T V ana haber bülteninin sonuna geldik sevgili seyirciler. Bir hatırlatmayla bültenimizi kapatalım. Evet, Metropol T V'yi daha iyi izleyebilmeniz için Apple Store ve Play Store'dan uygulamamızı indirebilirsiniz diyoruz. Yayında ve yapımda emeği geçen arkadaşlarım adına hepinize iyi akşamlar diliyorum. Hoşçakalın.